Arkadaşlar, okumaya giriş dersimize hoş geldiniz. Türkçe ile karşılaştırmalı fasih Arapça derslerimizin okumaya giriş kısmında zamirler konusunu işliyorduk. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kağıt kalemleriniz hazırsa başlayalım. Arkadaşlar, artık okumaya ve konuşma, yani diyaloglara doğru, doğru gidiyoruz. Bunun için ihtiyacınız olan şeyleri, yani konuşma için, basit konuşmalar için, basit metinleri okuyabilmek için gerekli olan bilgiler üzerinde sizlere Arapçayı okumayı öğretiyorum. Umuyorum okumayı öğrenmişsinizdir. Derslerimi izleyerek okumada belli bir mesafeyi kat etmiş olduğunuzu umuyorum. İhtiyacımız olan konuşma ve metin anlama için ihtiyacımız olan şeyleri vermeye devam edeceğim. Bunlardan biri zamirlerdi. Zamirlere başladık ve bugün merfu munfasıl, yani bitişmeyen, müstakil zamirleri, üçüncü tekil şahıslarını öğrenmiş olduk. Mansup muttasıl zamirlerinde, yani isimlere bitişen zamirlerinde yine üçüncü tekil, ikil ve çoğul şahıslarını öğrenmiş olduk. Bu dersimizde muhatap, tekil, ikil ve çoğul zamirlerimizle tanışacağız. Ayrıca nefsi mütekellim dediğimiz ben ve nefsi mütekellim me'al gayri dediğimiz biz zamirlerimizle tanışacağız arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Nerede kalmıştık? Arkadaşlar, muhatap tekille başlıyoruz dersimize. Ente Ente sen arkadaşlar. Ente sen. Kim için? Baylar için. Ente, entüma siz ikiniz baylar. Ente, entüma, entüm. Entüm. Entüm sizler. Sizler. Enti yine sen arkadaşlar. Enti ama bayan. Bayana hitaben sen demiş oluyoruz. Enti. Enti, entuma tesniyeleri yani ikil zamirleri aynı. Entuma, en, tü, ma aynı. Enti, entuma, entüm. Enti, pardon, özür diliyorum. Enti, entuma, entünne. En, tün, ne. Sizler, siz bayanlar. Evet arkadaşlar, sen, ente sen, bay, hemen yazalım. Bay, enti, bayan, bayan.
Ente sen. Entuma siz ikiniz. Siz ikiniz. Entüm sizler, siz baylar. Enti bayan. Sen. Entuma yine siz ikiniz. Arkadaşlar yer kaplayacak. Yazmayayım. Üst, üstte yazdım. Siz ikiniz. Bay ve bayanın tesniye zamirleri muhatapta aynı gördüğünüz gibi. Entuma siz ikiniz, entünle sizler, siz bayanlar. Sizler. Bu yazdığımız merfu munfasıl arkadaşlar. Ente cümle kuralım. Mesela ente mühendisün. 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 Sen mühendissin. Entuma mühendisani. İki mühendis. Mühendisani. Entuma siz ikiniz mühendisani mühendissiniz. Mühendissiniz veya mühendislersiniz. Siz ikiniz, siz ikiniz mühendissiniz. Siz mühendislersiniz. Sizler mühendissiniz şeklinde söylenir. Entüm yine Türkçedeki ifadesi aynı arkadaşlar. Çünkü Türkçemizde ikil zamirler yok. İki ve daha fazlası lerler ekiyle ifade edilir. Entüm mühendisune. Mühendisune. Mühendisane arkadaşlar. Harekelememişiz. Entüm mühendisune. Sizler mühendislersiniz. Basit cümle kurmuş olduk. Enti mühendisetün. Sen mühendissin. Bayan.
Mü hen di se tün. Mühendisetün. Sen mühendissin. Entuma mühendisetani. Mü arkadaşlar özür diliyorum. Burada bir yanlışlık olmuş. Mü mühendisetani. Entuma mühendisetani, siz ikiniz mühendislersiniz. Siz iki bayan mühendissiniz. Entünne sizler mühendisetün. Mühendisetün. Sizler mühendissiniz. Mühendislersiniz. Türkçe'de genelde tekil kullanılır arkadaşlar. Sizler mühendissiniz. Mühendislersiniz veya mühendissiniz. Genelde en uygun şekilde, en güzel şekilde böyle söylenir. Aslında sizler mühendislersiniz. Tam tercüme edecek olursak mühendisetün zamir. Lerler ekimiz arkadaşlar. Entünne sizler, mühendisetün derken hareketsiz elifimiz ve ötüremiz bayanları ifade eden isimlere eklenen lerler ekimiz. Niz.
Mühendisune derken vav ve nunumuz sizler, mühendislersiniz. Yine aynı mühendis, mühendislersiniz. Buraya da böyle yazalım arkadaşlar. Mühendislersiniz. Niz de olur. İkisi bir geldi arkadaşlar. İşte Türkçe'de ikisi bir arada bulunmaz. Dolayısıyla hatalı. Ne yazalım? Mühendis. Sizler mühendissiniz yazalım. Sizler mühendissiniz. Mühendissiniz. Sadece niz yeterli arkadaşlar. Mühendis S'ye dönüşüyor. Mühendissiniz. Arkadaşlar şimdi gelelim mansup muttasıl zamirlerimize. Hemen şunları da tesniye gördüğünüz gibi tesniye ikil eklerimiz. Elif T bayanları ifade eden isimlere eklenen lerler ekimizdi. Hareketsiz vav ve üstünlü nun bayları ifade eden isimlere eklenen lerler ekimizdi arkadaşlar. Eşleştirdik. Tani derken bayan, mühendise tani iki bayan mühendis. Yine burada gördüğünüz gibi müenneslik T'simiz, T'miz var. Müenneslik alameti isimlere eklenen yuvarlak T. Evet, şimdi mansup muttasıl zamirlerimize geçiyoruz. Mansup muttasıl yani isimlere bitişen aidiyet zamirleri, iyelik zamirleri arkadaşlar Türkçe'de K, Küma, küm. Ki, küma, künne, künne. Bir de arkadaşlar ni, na, ni ve y'miz var. Y benim, benim, benim. Ni bana, beni, bana, beni. Ni isimlere değil arkadaşlar, fiillere eklenir. Bana, beni, fiillere eklenen zamirimiz ni, ben, beni, bana. Na, biz. Ke, bir örnek verelim arkadaşlar. Mesela beytüke, beytüke, evin. Beytüke, beytüküma, ikinizin evi. Beytü küma, ikinizin evi. Beytüküm, evleriniz. Bay, beytüki, evin. Beytüki, Senin evin. Evin arkadaşlar. Beytüküma ikinizin evi. Beytüküma. Siz ikinizin evi. Siz bayan. Siz iki bayanın evi. Bayanın evi. Künne sizler. Beytü künne sizlerin evi. Beytü künne sizlerin evi. Siz bayanların evi. Sizlerin evi diyelim. Bayan olduğunu künneden biliyoruz zaten arkadaşlar. Beytüne evimiz. Beytüne Beytüne evimiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi na biz beytüne evimiz oldu. Arkadaşlar beyti evim. Beyti beyti evim.
Evim. Ni arkadaşlar fiillere eklenir. Beytüne evimiz, beyti evim. Şöyle arkadaşlar yuvarlak içine alalım. Benim evim dedirten nefsi mütekellim yası. Arkadaşlar ni, ni, allemeni fiillere eklenir. Mesela örnek alle, allemeni bana öğretti. Yani ni fiillerde kullanılır. İsimlerde kullanılmaz arkadaşlar. Alleme ni. C ebi, C E, C N I. Özür dilerim. C N I. İkinci bir örnek. Başka renkle yazalım arkadaşlar. C N I. C E N I. Beni getirdi. Beni, beni getirdi. Evet, ni örnekte gördüğünüz gibi arkadaşlar fiillerde bulunan ekimiz. Nefsi mütekellim yası olan y'de nun yok. Nun olan fiillerde kullanılanı. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Arapça dinletilerimize devam ediyoruz.
الحروب النابليونية. هذه المرحلة التاريخية مليئة بالرموز الساطعة، ولدينا عدد كبير من الكتب والأفلام المكرسة لها، منها مثلا الحرب والسلام للكاتب الروسي الكبير ليف تولستوي. واهتمام الناس بهذا العهد واضح جدا، وقد بدأت شهرة هذا الموضوع في الثمانينات من القرن الماضي، حين بدأت أول تجربة لإعادة تمثيل التاريخ في روسيا. وأهم شيء في عملنا هو المصادر التاريخية، حيث يعتمد الخبراء على المصادر المادية والأدبية والوثائقية وغيرها، والتي تعكس الظروف الحياتية للناس آنذاك وتقاليدهم وقواعد سلوكهم.
والمتخصص في إعادة التمثيل ليس مجرد ممثل ارتدى ملابس تاريخية جميلة، لكنه يدرس كل عناصر المرحلة التاريخية بدقة وبتفصيل، ويستغرق هذا الأمر سنوات طويلة.